Merhaba arkadaşlar. İkinci bölüm, ikinci partiyi çekiyorum sizler için çeyiz mağazasının. Hatta kartlarını da çekiyorum arkadaşlar. Ulaşmak isteyen için. Bismillah deyip şöyle başlayalım bakalım.
Onlar Çekoslovak kristaldir. Salon takımı olarak geçer. Çok lüks bir ürün.
Kırmızı olan mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, sizler için çekim yapıyorum. Memleketimin güzel yerlerini, güzel eşyalarını sizler için çekiyorum.
O da aynısı onun yeşilidir.
Bak bu da çok güzel.
Hı hı. İnternet satışımız var. Dilerlerse internet üzerinden, Instagram üzerinden satış bize ulaşırlarsa yardımcı oluruz sizler için.
Hı. İnşallah kartınızı çektik. Ulaşmak isteyen olursa inşallah. Şu çok güzelmiş ya.
Evet, o kampanyada şu an 1250 TL.
Ha.
1750 liradan düştü o da. Yargıcın ürünü.
Ha.
Bunlar 31 parça vitrin takımlarımız. Su setleri, sofra seti.
Hmm.
Şu an kampanyada 480 TL yerine 350 TL. Dilerseniz 61 parça yemek takımımızı size çekelim.
Evet, şöyle karşıdan çekeyim.
Kütahya porselendir.
Evet, şöyle bir.
61 parça 12 kişilik.
Evet, şimdi siz anlatın artık.
Bu 61 parça yemek takımımız 2200 TL şu an. 12 kişiliktir. Görünen bütün ürünler dahildir.
Hemen sol tarafınızda İran porseleni yemek takımımız çini işlemidir. Bu da 6 kişilik 1300 TL.
Bu.
Evet. İki kayığı, bir salata kasesi, tuzluğu, karabiberliği ve sosluğu vardır. Evlatlarınıza kalacak bir miras kadar değerlidir.
Değil mi?
Evet.
Bakın arkadaşlar, <laughs> bu da pasta keseceği. <laughs>
Evet.
Allah'ım. <laughs> Evet, sunumluklar için evet.
Sunumluklar için.
Ama çok güzel. Çok güzelmiş.
Hemen bu tarafta markizli yemek takımımız. Yine 6 kişilik 24 parça. 650 TL. Bu da İran porselenidir.
Bir tartıştan bakalım.
Evet. Hemen bu tarafta yine bir antika bölümümüz var. Divan boy tablolarımız şu an kampanyada 550 TL yerine 450 TL. Makine işi goblen divan boyu şeklinde. Eskilerden günümüze gelen porselen bayan figürleri, sütlüklerimiz. Dilerseniz hemen karşımızda duvar aksesuarlarımız, üçlü saatlerimiz var.
Bunun ismini bir daha söyle hele tablonun.
Divan boyu tablomuz 550 TL yerine şu an 450 TL. Makine işi goblendir.
Evet, burada da duvar süsleri var.
Evet. Bu duvarımızda üçlü saatlerimiz var. Şu an kampanyada 875 TL yerine 675 TL'ye düştü. Hemen altındaki kuğulu manzara resimli olan çerçevelerimiz şu an 190 TL. Ayna kenara ayna motifli olan da 190 TL. Yukarıda Allah Muhammed yazılı dörtlü setimiz var. O da 1200 TL yerine 850 TL'ye düştü. Hemen Dışarıya kargo yapabiliriz isterseniz. Hemen sağ tarafımızda desuarın üstünde bir çiçek kablomuz var.
Evet.
Çok lüks bir ürün, çok sattığımız bir ürün.
Evet.
480 TL. Desuarımız var. İsterseniz kahve sunumları için kapıda monte çiçeklerimiz var. El yapımıdır, özel.
Evet. Evet.
İtalyandır bunlar. Onlar kristal nilüferler.
Oy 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 Allah'ım. <laughs>
İkili alemler. Kelebekli. Kelebekleri olduğu yer pirinçtir efendim. Evet. İkili. Hemen burada banyo setlerimiz mevcut. Gold rengi mevcut. Siyahlı goldlu mevcut. İsterseniz büyük boy havluluğumuz var. Havlula veriyoruz çeyizler için.
Onu çıkartma imkanın var mı? Tam net. Yok, tamam çektim.
Biraz büyük, aynen, evet.
Çektim çektim. Hayır çektim. Hayır hayır çektim.
İsterseniz şöyle yine bir banyo setimiz var.
Çektim.
Arrow'un ürünüdür. Biraz önce antresit rengimiz vardı, kalmadı, sattık. Şu an bu rengimiz mevcut. Yukarıdaki tepsilerimiz var, gold, bakır. Bunlar da kampanyada şu an. 110 TL bu grubumuz. Bu da 75 TL şu an kampanyada.
Hangisi eline dokun?
Şu 75 TL olan bu.
75 TL. Ha.
Evet. Onların aynısının gümüşü de vardı sol tarafınızda.
Aha, evet şura.
Evet.
Evet arkadaşlar, ikinci partiyi de çektim. Yine inşallah izlersiniz. Güzel beğenilerinizi, güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım. Üçüncü partide görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum.